Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. MÜSNED-İ ŞİHAB sekiz yüz yetmiş birinci hadis. Men farakal cemaate şibran hala'allahu ribkatel İslami min unukihi. Bir kimse hayatını İslam'a göre yaşayan topluluktan, cemaattan bir karış ayrılır ve farklı bir hedefe yönelirse Allah onun boynundan İslam bağını çekip çıkarır. Allah korusun. İslam'da asr-ı saadet söyleminde bir cemaat sözü vardır. El-mufarigu lil cemaah et-tariku li dini olarak tarif edilir. Yani cemaattan ayrılmak demek, dini terk etmek demektir. Buna göre cemaat, senin doğum yılında doğanların kurduğu grup değil ya da seninle aynı ayda doğanların bir araya gelip birlikte bir liste hazırladığınıza göre cemaatimiz dediğiniz insanlar değil buna göre. Ya İslam'a göre cemaat, hani yeryüzünde bir adam ben bugüne kadar Allah'ın makbul ve meşru dini, bütün insanlığa gönderdiği o yegane din, Allah'ın dini İslam dinine girdim demesiyle bıraktığı grubundan girdiği gruba doğru düşünün. İşte o yeni grubu, yeni arkadaşları, yeni topluluğu, o yeni girdiği insanlar, aralarına girdiği insanlar onun cemaatıdır. Yani Müslüman mı, ölünce namazı kılınıyor mu ya da kafir dünya eyvah bir kişi daha kaybettik böylece dediği insanlar bir araya gelmiş mi veya onlardan birini kandırırsam ya da öldürürsem düşmanlarımdan birinin işini bitirdim diyor mu? İşte bunlar bir cemaattır İslam'a göre ve insan o cemaatin Müslümansa kendiliğinden üyesidir. Ayrı bir kayda gerek kalmadan üyesidir. Yani eğer bir adam Müslümanlığı iddia ediyorsa yeryüzünde Allah'ın dininin müntesiplerinden birisi olmayı kabul ediyor demektir. İşte bir kişi bu cemaatla beraber yaşayacaktır. Yani onlar gibi inanacak, onların inandığı dinde olacak, onlar gibi yaşayacak, onların yaşadığı dine inanacaktır. Yani bireysel ve toplumsal hayatını, ekonomik ve sosyal kaygılarını, düşüncelerini ya da evet ve hayırlarını, tamam ve devamlarını, tüm yaşantılarını semada ve arzda, yani zaman ve mekan adına her makam ve mekanda hayat programını Allah'ın dinine göre ayarlamak zorundadır. Eksiklikleri onun yanlışıdır, kusur ve kabahatıdır, hatasıdır, günahıdır. Ama inanç bazında eksikliği olmayacaktır. Kim ki bu programdan, bu birlikte olduğu Müslümanlardan, yani Müslümanlıktan velev bir karış olsun ayrı yaşarsa, artık o farklı hedefe yönlenmişse o bir karışlık bir bölümde bile o Allahu Teala onun boynundan İslam bağını çekip çıkarmıştır. Mesela yeryüzündeki kimi dinlerden bir iki tanesini hatırlayalım. Diyelim bir insan Hristiyandır ya da Yahudidir veya Şintoist veya Budist ya da Konfüçyanisttir. Bu dinlerden birini yaşarken veya kapitalisttir, pragmatisttir, demokratiktir veya aklınıza hangi dinler geliyorsa ben dinsizliği din edinmişim diyordur. İşte bu dinlerden birini yaşarken eyvah benim gidişatım yanlışmış, meğer bana beni sunan, benim bütün imkanlarımı bana veren Allah beni imtihan için yaratmış. Ben yaratılış gayeme uygun olarak onu Rab kabul etmeye, onun elçisini peygamber bilmeye, onun gönderdiği kitaba göre hayat sürmeye kabul demişim, iman etmişim diyorsa, işte bu Müslüman cemaatin üyesidir. Ta Adem Aleyhisselam'dan başlayan bir birlikteliktir onunki. Çünkü Allahu Teala ona bu yeni hayatında ilk defa da olsa, yıllardır da kılsa namaz emretmektedir ve namazda İyyâke na'budu diyecektir. Yani Ya Rabbi, sana bugüne kadar kul olanlarla birlikte ben de kulluk için huzurundayım ve İyyâke nestaîn, onlara yardım ettiğin gibi bana da yardım et, senin yardımına muhtacım demektedir. Bu bakış açısıyla hareket ederek yeniden hadise dönüyoruz. Men farakal cemaate şibran, kim ki Müslümanca yaşayış adına İslam'ın herhangi bir bölümünü velev bir karışık bir bölümünü bile bıraksa, yani yüz on dört sureden birini, altı bin kadar ayetten birkaçını vazgeçtim ben bunları kabul etmiyorum diye bir başkalarının ya da eski dininin ya da yeni farklı bir dinin güdümünde olmaya, onunlar gibi yapmaya çalışıyorsa, hala'allahu ribkatel İslami min unukihi, Allah onun boynundan İslam'ın bağını çekip çıkarır, Allah korusun. Tekrar okuyorum. Bir kimse hayatın İslam'a göre yaşayan topluluktan, cemaattan bir karış ayrılır ve farklı bir hedefe yönelirse Allah onun boynundan İslam bağını çekip çıkarır. sekiz yüz yetmiş iki. Men farakal cemaate ve istezellel imarete laqiyallâhe ve la veçhe lehu indeh.
Allah korusun. Hayat tarzını İslam'a göre belirleyen bir topluluktan, yani orijinal ifadesiyle cemaattan ayrılan ve İslami otoriteyi zaafa uğratıp yıpratmaya çalışan kimse, karşısına çıkmaya yüzü kalmamış, yüzsüz bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkacaktır. Şöyle de ifade edilebilir bu metin. İslam'ın hayat tarzını benimseyip yaşayan topluluktan, yani cemaattan ayrılıp farklı bir yol çizen ve Müslümanların yeryüzünde güçlü olmasını istemeyip onları yıpratan, aşağılayan kimse Allah'ın karşısına çıkacak bir yüz bulamayacaktır. Yüzsüz olarak Allah'ın huzuruna çıkacaktır. Ama bizim cemaat, babam biliyorum hep yıllarca cemaat dedi ve cemaata her şeyimizi biz feda ettik. Evimizi onlara verdik, arabamızı onlara tahsis ettik, biz onların kulu kurbanıydık diye birilerinin cemaat sözünü ağzına farklı biçimlerde aldığını duyabilirsiniz. Ben onların tenkidi ya da tasvibi ya da kabul ya da reddi adına konuşmak için karşınızda değilim. Ama İslam dinine göre insanlar yeryüzünde iki ana grupta toplanırlar inanç açısından. Bir, Allah'ın dinini din kabul edip Allah'ı Rab ve Resulünü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Resul bilerek, Kur'an'ı kitap bilerek, işte öylece ben Müslüman yaşamam gerekiyor ve Müslümanlar benim kardeşim, kıblem de Kabe'de kıblemdir diyenler, bunlar bir grup. Bunu canı gönülden, kalpten diyenler gerçek Müslümanlar. Ama yalandan, yalancıktan işte öyledir diye demeye çalışanlar münafıklardır ki onlar da İslam toplumunda Müslümanların arasında yer alırlar. Çünkü kalplerini açmamız mümkün değil ama bir nifak alameti, bir münafıklık işareti sezdiğimiz insanlara uyanık davranmamız gerekiyor. O ayrı bir konu. Bir de diğer insanlar, yani Allah'ın dinini, Allah'ın gönderdiği dinle ilgiyi baştan reddedenler ya da bir başka şekle büründürmeye çalışanlar, birazını kabul edip bir başkasını kabul etmeyenler ya da bir başka şirk unsuruyla İslam'ı birleştirmeye çalışanlar gibi. Buna göre İslam dinine göre iki ana cemaat, iki ana grup vardır yeryüzünde, Müslümanlar ve kafirler. İşte Müslümanlardan bir karış bile ayrıldı mı kişi, o dairenin dışına çıktı mı, bir karışlık bile mesafede çıktı mı ötekilerden olur. Yani İslam onun boynundan alınır denilince, bir de ikinci hadiste sekiz yüz yetmiş iki numaralı hadiste okuyoruz. Yani üstelik İslami otoriteyi zaafa uğratmaya çalışanlar, yani İslam'ın yaşanması adına Müslümanların güç kaybetmesinden yana olanlar, İslam'ı yaşatmalarına engel olmaya çalışanlar, yani İslam yaşanmasın, sosyal hayatta, ekonomik hayatta, siyasal hayatta, bireysel hayatta, toplumsal hayatta İslam'ı yaşamaya çalışanlara destek olunmasın, hatta engel olunsun dercesine böyle bir işgüzarlık yapıyorsa birileri, o Allah'ın huzuruna çıkacak yüz bulamayacaktır. Tekrar okuyorum. Men farakal cemaate ve istezellel imarete laqiyallâhe ve la veçhe lehu indeh.
Hayat tarzını İslam'a göre belirleyen bir topluluktan, yani cemaattan ayrılan ve İslami otoriteyi zaafa uğratıp yıpratmaya çalışan kimse karşısına çıkmaya yüz kalmamış, yüzsüz bir şekilde Allah'ın huzuruna varacaktır. Ya da şöyle tercüme edilebilirdi. İslam'ın hayat tarzını benimseyip yaşayan topluluktan, yani cemaattan ayrılıp farklı bir yol çizen ve Müslümanların yeryüzünde güçlü olmasını istemeyip onları yıpratan, aşağılayan kimse Allah'ın karşısına çıkacak bir yüz bulamayacaktır. sekiz yüz yetmiş üç. Men futiha lehu babun minel hayri felyentehizhu fe innehu la yedri meta yuğlagu anhu. Estağfirullah. Kime hayırlı işler yapma imkanı verilmiş, yani bir hayır kapısı açılmışsa fırsatı değerlendirsin. Zira o, onun ne zaman kapatılacağını bilemez. Mesela Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, namaz ne zaman hazır olmuşsa hemen namazı kılın. Yani kılarız ya Rabbi, dur bakalım biraz daha öğle ezanı yeni okundu, acelemiz ne, ya da akşam yemek yedik şöyle biraz dinlensek. Ama yani geçirmeden kılacağımıza eminiz zaten de yatsı ezanından sonra ta sürenin bitmesine o kadar çok zaman var ki demeye hiç hakkımız yoktur. Komşuya, akrabaya, parayla, malla, gönülle, gözle, bakışla, bir gülümsemeyle ya da bütün insanlara ya da bir başka hayat programına hayır adına bir kapı açılmışsa bize al sana kulluk için bir imkan demişse Cenab-ı Hak, Müslümana düşen o ki bunu hemen değerlendirmeli ve ne olur ne olmaz demelidir. Öyle ya, ne olur ne olmaz gerçekten belli olmaz ki. Ya o kapı kapatılıverirse, yani Allah o kapıyı açarken haşa bizden izin almadı ki kapatırken bize sormuş olsun. Bir fırsattır, bir imkandır, değerlendirirsek işimiz o olursa, ilk işimiz o olursa elbette kâr edenlerden oluruz. Mesela annemiz ya da babamız adına bir imkan bulmuşsak ya da bir hasta ziyaret imkanı bulmuşsak ya da bir ölü cenazeye katılma imkanı bulmuşsak, diyecek misiniz ben bu fırsatı şimdi değerlendirmesem de adam sonra bir daha ölse? En acayibinden başlasam değil mi? Peki annen ölünce ama zaten o fırsat gitmeyecek mi? Çocuğunu eğitme zamanı geçince bu imkan kapatıldı demeyecek misin? Meğer bu kapı bir kere açılırmış dedikten sonra neye yarar ki? Onu anladın ama iş işten geçmiş olmayacak mı? Tekrar okuyorum. Ciddiye alacağımız bir konu olunca isterseniz bir kere daha okuyayım. Yani üzerinde söz söyledikçe sanki kafalarda, gönüllerde işin önemi dağılacakmış gibi bir korku girdi içime de ondan. Ben hadisi tekrar okuyorum. Men futiha lehu babun minel hayri felyentehizhu fe innehu la yedri meta yuğlaku anhu. Kime hayırlı işler yapma imkanı verilmiş, yani bir hayır kapısı açılmışsa fırsatı değerlendirsin. Zira o, onun ne zaman kapatılacağını bilemez. sekiz yüz yetmiş dört.
Men ferraca an ahihi kurbeten min kurabid dünya ferracallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Kim Müslüman kardeşinin dünyalık bir sıkıntısını giderir, yani onu rahatlatırsa Allah da onun kıyamet günü zorluklarından birini giderir. Bir uzun hadisin bir bölümünü bize hatırlatıyor bu metin. Aleyhissalatü vesselam bir Müslümanın bir Müslüman kardeşine yardımcı olması prensibini vaaz ediyor bu hadisin orta bölümünde. Ama önce darda kalan ya da zorda olan ya da sıkıntıda olan veya aç olan ya da açık olan ya da elbisesiz ya da evsiz ya da evliliksiz durumda ihtiyaçlı olan bir Müslümanın ihtiyacını giderenden söz ediyor önce. Dünyada bir Müslümana böyle yardım ederse Müslüman kardeşine yardımcı olduğu sürece Allah da ona yardım eder diyor arkasından dünyada ve ahirette. Ama bir problem var sanki bu hadisin bu bölümünün anlaşılmasında, yani hadisin diğer bölümüne ihtiyaç hissediyoruz. Diyor ki aleyhissalatü vesselam sanki bize şimdi sordunuz değil mi dercesine cevap veriyor. Şimdi acaba insanın ihtiyacı nedir? İnsanlar ne için sıkıntıya düşmüşler? Nasıl darlanmışlar? Niye zorlanmışlar? Hangi konuda bir dünya sıkıntısı onu alaşağı etmiş? Bütün bunlar İslam'a göre çözülmelidir önce, değil mi? Yani ev konusunda mı, evlilik konusunda mı acaba sıkıntı edeceği şeyi mi dert etmiş, yoksa onun problemi olmayan bir şey mi onun kafasına takılmış? Yani acaba Allah ona kulluk programında listesine yazmadığı şeyler mi yazmış da onların altında ezilmiş bu adam? İşte bütün bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl mı? Allah'ın kitabından ilim öğrenerek, yani Kur'an ve sünnetle tanışarak insanın ihtiyacı nedir? Karşıdakinin ihtiyacı nedir? Sen bir baba olarak, sen bir koca olarak, sen bir ana olarak, sen bir hanımefendi olarak, acaba sen bir komşu olarak, hısım, akraba, eş, dost, tanıdık, bildik, konu komşu, yakın ya da uzak, bütün insanlar adına görevlerin ne ki diye Allah ve Resulüne soracakmışsın öyleyse. Hem de bunu nasıl yapacağımızı beyan ediyor hadisin devamı. وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ اِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللّٰهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. Hadis böyle devam ediyor. Yani anlayabildiğim, hatırlayabildiğim kadarıyla insanlar vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahih prensibini anlamalılar. Bugünkü Türkçeyle eğer bir kul Allah'ın kendisine yardım etmesini isterse o da mutlaka Allah'ın kullarına, yani Müslüman kardeşlerine yardım etmek zorunda, ya da başka insanlara yardım edecekse onları İslam'la tanıştırmak, zulümlerine engel olmak şeklinde yardımcı olmak durumundadır. İşte o zaman Allah da o kula mutlaka yardımcı olacaktır. Peki وَمَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللّٰهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا اِلَى cennet. Bunun için ilim yoluna girmemiz gerekiyormuş. İlim Kur'an'dır, ilim vahiydir, ilim sünnettir. İlim Allah'ın bize bildirdiği hayat bilgisidir. İşte biz ihtiyacı ve ihtiyaçlıyı yardım etmeyi veya yardım yollarını Kur'an'dan, sünnetten, Allah'tan, peygamberden öğreneceğiz. Bunu nasıl öğrenecekmişiz? Allah'ın evlerinden bir evde toplanacak Müslümanlar. Allah'ın evlerinden biri mi? Sizin mahallenin mescidi olur mu? Yoksa bizim mahallenin camisi mi? Evet ama sizin ev ya da bizim ev olmaz mı bunun için? Hatta bir kaldırım kenarı ya da bir park, bir bahçe içi ya da ormanın bir tarafı veya bir vadi ya da vecu'ilet diyel ardu mescida denilmiştir Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Bütün yeryüzü Allah'a kulluk için bir mescittir. Yeryüzünün herhangi bir mekanında, yani mescidin bir tarafında oturacaksınız, karşı karşıya birlikte ilmi ve irfanı, eğitimini alacaksınız. Yani yetlûne kitaballah ve yetedarasunehu beynehum. Kitap okuyacak ama eğitimini yapacaksınız. Kur'an okuyacak ama Kur'an'la hayat programının eğitimini yapacaksınız. O zaman Allah size bir sekinet indirecek, bir sükunet indirecektir. Melekler çepeçevre kuşatacaktır. Rahmete boğulacaksınız. Allah da yanındakilere dahası benim kullarım diye anacaktır. Sizin en büyük şerefiniz de bu olacaktır. Tekrar okuyorum hadisi buradaki bölümüyle. Men ferraca an ahihi kurbeten min kurabid dünya ferracallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Kim Müslüman kardeşinin dünyalık bir sıkıntısını giderir, onu rahatlatırsa Allah da onun kıyamet günü zorluklarından birini giderir. sekiz yüz yetmiş beş. Men farraga beynel valideti ve velediha farragallahu beynehu ve beyne ahibbetihi yevmel kıyame. Allah korusun. Allahu Teala çocuğu ile annesinin arasını ayıran kimsenin kıyamet günü kendisiyle sevdiklerinin arasını ayırır. Hafazan Allah. Bir çocukla anasını ayırmak. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yirmi yedinci ayet şöyle. Benzer ayetlerde görebilirsiniz. اَلَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kur'an'la dalalete gidenler de varmış. yirmi altıncı ayetten öğreniyoruz. Yani kimileri Kur'an'la hidayet bulurken kimileri de dalalette oluyorlar ki fasıkların ta kendileri. İşte bunlar.
Allah'la ahitlerini mutlaka ahitten sonra, onayladıktan sonra bozuyorlar. Ve Allah'ın kendilerine birleştir diye emrettiği şeylerin de arasını ayırıyorlar. Dahası bir de yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Fitne fesat erbabı bunlar. Bunlar kayba uğrayanların, hüsrana uğrayanların ta kendileri diyor ayetin sonunda. Buna göre Allahu Teala'nın bu hayatta bize yüklediği görevlerden biri de kullarım şunlar şunlarla bir olsun, ayırmayın onları dediği ve ayıranlara azap ve ikapla tehdit ettiği olaylar vardır. Mesela mal ile zekatı ayıramazsınız. Dil ile zikri de ayıramazsınız. Ana ile evladı ayırmak da suç. Ama mesela göz ile İslam'ın gör dediklerini ayırmak, kulak ile İslam'ın duy dediklerinin arasına perde çekmek aynı yanlış. Hep hüsrandır sonu bunların. Mesela bir günlük hayat programında elin, gözün, kulağın, ayağın, dizin, kafanın, gönlün, tüm bedenin ve diğer eşyaların birbirleriyle birleştirilmeleri gerekir. Mesela alnınız bir gün boyunca mutlaka şöyle sert bir zemine Allah'ın büyüklüğünü haykırarak bunu ilan için dokunmalı, değmeli, durmalıdır orada. Ve Allah'ı siz orada dilinizle tesbih etmelisiniz. Bunu ondan ayıramazsınız. Ona namazdaki secde dediğimizi biliyoruz. Veya bir adam evli idiyse, bir kadın evli idiyse mutlaka kocasının yanında ya da karısının yanında zaman geçirmelidir. Yok, fark etmiyor, biz böyle anlaştık. Biz ayrı zamanlarda ve ayrı mekanlardayız. Bazen bazen bir araya gelebiliriz. Bizim evlilik anlayışımız budur. Sadece cinsellik adına bir birliktelik bizim evliliğimizin temelidir demeye kimsenin yetkisi yoktur. Çünkü kadınla erkeğin gönlü, kapasitesi, sevgisi, hareketi, tarzı, tavrı, endişesi, yükü, sıkıntısı hep bir ve beraber olmalıdır. Onlar çünkü evlidir. Sanki hani derler ya fecismahuma cismani ve ruhu vahid. Bakarsın cisimleri ikidir ama iki varlık iki bedendir ama ruhları sanki bir. Öyle yaşamak zorundalar. Allah onları birbirine karıp katmıştır. Birlikte karı koca olmuşlar ve yaşayacaklardır. Siz bunun dışında da aklınıza gelen eşyalar adına düşünün. Mesela evinizdeki tabak, çanak, kap, kacak cinsinden ne varsa onları sadece kendiniz kullanamazsınız. Onlar bir de misafirlerinize ikram olarak kullanılmalıdır. Bunu ayıramazsınız. Hayır, ben sadece evimi ve eşyamı ve kapasite ve kabiliyetimi ve bütün fırsatlarımı kendim kullanırım diyemezsiniz. Sizin kafanızdaki bilgilerin ağzınızla, gözünüzle, samimi duygularınızla birlikte arkadaşınıza, akrabanıza ya da yoldan geçerken gördüğünüzü aktarılması gerekir. Yani o hak bilgilerin birileriyle buluşması gerekir. Siz onları ayıramazsınız. Yani oldukça uzattım gibi belki öyle zannettiniz ama ne ile neyi birleştireceğimizi İslam belirleyecektir. Mesela öyle değil mi? Kur'an lafızlarıyla dil birleşmeyecek diye siz bunu bu konunun dışında irdeler, öyle anlamaya çalışırsanız o zaman insanlar Kur'an okumuyorlarsa suçlu olmazlar değil mi? Peki marufu emretmek de emirdir. Münkerden nehyetmek de emirdir. İnsanın namusuna, iffetine, konusuna, komşusuna, malına, mülküne sahip çıkma gayreti de, gayretli olması da ayrı bir emirdir. Onun için bizim varlığımız şu bizzat bedenimiz dediğimiz kendimiz ve ulaşabildiğimiz, elimizin erdiği, gücümüzün yettiği her şeyimizle beraber onları gücümüzün yettiği şartlar dahilinde tüm zaman ve mekan boyutlarıyla ne ile birleştirmek, bütünleştirmek gerekiyorsa işte onları bir ve beraber kılmamız gerekiyor. Bunlardan biri de bu hadisten öğrendiğimiz çocuğu ile annesinin arasını ayıran kimse. Yani çocukla anasının arasını doğurdu, hemen kaptılar, kaçırdılar, gittiler, başkalarıyla beslediler, büyüttüler ve hatta o anaya düşman ettiler. O mu? Belki öylecesi de yani. Nasıl ayırmak aklınıza geliyorsa mesela bir çocuğu annesinin kafasından, gönlünden ayrı bir kafa gönül sahibi olarak büyütmek, yani çocuk ayrı kafada, anne ayrı kafada olacaktır bu anlamda. Veya bir başka açıdan değerlendirin. Çocuk büyümüştür, şöyle koşup oynayacak hale gelmiştir. Öyle bir örf ve adet baskısı adamın yani babanın kafasına tokmak gibi inmiştir ki çocuğunu almış, güzel elbiseler giydirmiş, götürmüş, kabilesinin kavminin çok uzak olmayan bir kum kuyusuna veya susuz kuyuya atıvermesini sağlamıştır. Söyleyin, o örf ve adet anayı babayı çocuğundan ayırmıyor mu böyle olunca? Peki ama siz çocuğum mesela şu müzik aletleriyle büyüsün, şu teknolojik dünyanın kulu olsun, anne baba sıraya bile girmesin, o kendine özgüven sahibi olsun da bensiz yaşasın, anaya saygıdır, babaya hizmet ve hürmettir diye o geleceğin adamı olmasını engellemesin, büyük adam olsun, kocaman adam olsun, erişilmez bir adam, ulaşılmaz bir adam olsun diye birilerinin anne ve baba oldukları halde kafalarına girip gönüllerini çalıp da bırak oğlunu, o bizim sistemimizin kulu kölesi olsun diyenler çocukla annesinin arasını, ailesinin arasını ayırmıyorlar mı? Tanışıyorlar birileriyle, artık oranın çocuğu oluyor. Onlar evlendiriyor, onlar boşattırıyor, onlar iş sahibi ediyor. Onların çocuğu gibi oluyor. Oysa annenin de hakkı vardı, babanın da hakkı vardı. Bunlar unutuluyor. İşte kim ki anne ile çocuğu, ata ile evladı böyle ayırırsa, hatta çok daha çetin bir ayrım ama dilim varmıyordu. Zorunlu söyleyelim, bir uyarı olsun hepimize.
Anne cennete gidecek bir hayat yaşarken çocuğu cehenneme gidecek bir hayata mahkum edenler sonunda elbette onlar da ayrı kalacaklardır. Ya da tam tersine çocuk cennete gitmek için uğraşırken sanki anne onu engellemeye çalışırsa elbette onlar da yarın birbirlerinden ayrılacaklardır. Tekrar okuyorum. Men farraka beynel valideti ve velediha farrakallahu beynehu ve beyne ahibbetihi yevmel kıyameh. Allah çocuğu ile annesinin arasını ayıran kimsenin kıyamet günü kendisiyle sevdiklerinin arasını ayırır. sekiz yüz yetmiş altı. Men fattara saimen kâne lehu mislu ecrihi. Bir kimse bir oruçluyu iftar ettirirse ona aynen oruçlunun sevabı verilir. Allahu Ekber. Bu gerçekten çok büyük müjdeli bir haberdir. Pek çok haberde olduğu gibi ama insanlar nedense ya titiz davranmayı bilmiyorlar ya da çok gözü açık davranıyorlar. Mesela akşam iftara şöyle yarım saat, bir saat kala karşılaşıyorsunuz bir dostunuzla. Hatta kafa bozulmuş belki duman eksikliğinden midir ya da yaman eksikliğinden midir bilmem. Ama kapının önüne çıkmıştır. Siz yürürken ya da siz de karşılaşmıştır. Hal hatırdan sonra hemen ya evine koşmuş bir lokmalık, iftarlık getirmiştir ya cebinde elinde hazırdır, onu size vermektedir. Hocam, kardeşim, ablam, ustam, teyzem, halam al şunu iftar edersin diye size iftarlık sunmaktadır. Siz oysa bir başka kardeşinize ya da akrabanıza, yakınıza, uzağınıza iftar için gitmektesiniz. Adam gayet rahat, tamam gidin ama bununla iftar edin diye o adamın iftar ettirmeden dolayı sizin orucunuzdan kazanacağı sevaba engel olacak bir girişimi gayet rahat, pişkin bir tavırla yapıvermektedir. Öteki de hiç düşünmeden peki tamam senin bununla iftar edeyim diyorsa öteki iftarına gittiği adama sanki verdiği sözü tutmama konumunda olacaktır. Yani sözü karıştırmadan tekrar edersek bir adam bir adama iftar ettirirse oruçluya o oruçlunun sevabına ortak olacaktır. Aynı onun da o oruçtan dolayı bir iftar payı, bir oruç payı, bir sevap payı olacaktır. Ama adam iftar ettikten sonra karnını doyurmaya yardımcı olan sadece yemek yedirme sevabına nail olacaktır. Tekrar okuyorum. Men fattara saimen kâne lehu mislu ecrihi. Bir kimse bir oruçlu iftar ettirirse aynen ona da oruçlunun sevabı verilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.